Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün Elite'in beşinci sezonuyla alakalı biraz konuşmamız gerekiyor. Çünkü geçtiğimiz videoda da bundan bahsetmiştim. Elite beşinci sezon onayı aldı demiştim ve beşinci sezonu gelecek ama beşinci sezonda Guzman ve Ander olmayacaklar. dördüncü sezonun final sahnesinde diziden ayrıldıklarını söylediler. Diziden çıktıklarını söylediler ve beşinci sezonda üç tane yeni karakter daha katılacak diziye ve beşinci sezon böyle devam edecek ve ana grubumuzun son sezonu olacak. Samu'dan, e, Rebecca'dan ve Kayata'dan dışında kimse kalmadı zaten ana gruptan. Bir de Omar var. Bunların dışında kimse kalmamıştı ve bu sezon son sezonları olacak. Onun da beşinci sezonda ve hikaye toparlanacak ve bağlanacak. Ben beşinci sezonda Philip ve Kayata üzerinden işleyecek bir hikaye arkı olduğunu düşünüyorum. Kayata'nın ölümü gibi bir hikaye arkı işlenebilir. Philip'in veya ölmesi gibi bir hikaye arkı işlenir ve bu grup Philip'in ölümünden Kayata'yı kurtarmaya çalışabilir. Onun dışında Samuel ve Ari arasındaki ilişki de bir noktada ilerleyecek ve Carla'nın beşinci sezonda olmayacağı da doğrulanmış gibi duruyor. Eski oyuncuların çoğu gelmeyecek gibi duruyor ama Lou'dan bir geri dönüş görebiliriz burada önümüzdeki sezonda. Bunu bekleyip göreceğiz. Onun dışında yeni karakterlerle alakalı fotoğraflar paylaşıldı. Birazdan onları da geçeceğiz ama ben şu Kayata Philip muhabbetinin önümüzdeki sezondaki ana pilotlardan bir tanesi olacağını düşünüyorum. Geçmişte yaşanan, işte aralarında yaşanan bu cinayet veya onun benzeri hikayeyi böyle işleyeceklerini düşünüyorum. Muhtemelen Ari'nin de Samuel'den özür dileme hikayesini ve tekrardan birlikte olma hikayelerini nasıl işleyeceğini göreceğiz. Bir daha daha tek taraflı bir hikaye olacak. Biraz kıskandırmalı mıskandırmalı bir hikaye arkı işleyecekler bence ve finalinde bu hikayenin Samuel ve Ari hikayesine bağlanacağını göreceğiz bence. Onun dışında Kayata, e, Philip muhabbeti az önce bahsettik zaten. Onun dışında Omar ve neydi diğer çocuğun ismi? Yeni katılanlardan bir tane. Steve miydi çocuğun ismi? Adını hatırlamıyorum ama onların arasındaki yeni aşk filizlenmesini de izleyeceğiz muhtemelen. Yeni gruptaki homo çiftimiz onlar olacak gibi duruyor. Bu hikaye arkında izleyeceğiz bence. Onun dışında Mencia Rebecca arasındaki hikaye arkını da izleyeceğiz önümüzdeki sezonda. Buradaki lezbiyen çift değişmek isteyeceklerdir. Ben öyle düşünüyorum. Buraya birazcık daha yoğunlaşacaklar ve ben Rebecca'nın annesinin hikayesine de yoğunlaşacaklarını düşünüyorum. Bu arada Patrick çocuğun ismi. Omar ve Patrick ilişkisinin daha ilerlediğini göreceğiz. Dediğim gibi Lou'dan başka bir karakter de göreceğimizi düşünmüyorum geri döner, geri dönülmüş hikayelerde. Onun dışında burada muhtemelen Ari'nin de birazcık psikolojik sıkıntı çekmesini Mencia'nın da birazcık kendini toparlaması gibi hikaye ayakları da işlenecek geçtiğimiz sezondan kalan hikaye ayakları. Burayla alakalı şöyle bir detay da var. Geçtiğimiz sezon okulun dördüncü senenin ilk periyodunu anlatmıştı. beşinci sezon ise ikinci periyodunu anlatacak ve bu ikinci periyot kapanış hikayesi olacak az önce de belirttiğim gibi. Şimdi fotoğraflara geçelim. Yeni karakterlerin falan fotoğrafları var. Onlara bir bakalım istiyorum. Hadi geçelim. İlk fotoğrafımız böyle bir kapak fotoğrafı gibi. Burada iki gelen yeni karakteri görüyoruz. Bunlardan bir tanesi böyle sanki soldaki Samuel'le bir şeyler yaşayacak ve Ari'yi kıskandırmak için böyle şeyler yaşanacak gibi düşünüyorum. Bunlar bana birazcık da böyle Carla ile Polo çiftini de hatırlattı. Öyle bir şey de izleyebiliriz. Belki Samuel'i o ilişkiye dahil edip böyle ilginç bir şeyler yaşatabilirler oradan bize. Bunu bekleyip göreceğiz ama ilginç bir çift gibi duruyorlar. Ben çocuğun böyle daha homo bir birey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden daha böyle e, hetero bir erkeği canlandıracağını düşünüyorum dizide. Onun dışında devamında Patrick'te bir fotoğrafı var. Bu sette olduğu için çok bence üsteleyebileceğimiz bir fotoğraf değil. Yeni kız karakterimizin bizimkilerle iyi anlaştığını gördüğümüz bir fotoğraf var. Burada bu, toplu bir şekilde muhtemelen yeni grubun yeni üyesini karşılayacaklar ve aralarında bir şeyler geçecek. Ben Ari ile dediğim gibi yeni kızımızın bir şeyler yaşayacağını düşünüyorum şey olarak. Samuel pilotunda yaşayacağını düşünüyorum. Burada yine Patrick'in fotoğrafını görüyoruz. Patrick'le Ari'nin bir fotoğrafı var yine. Bunlar bu arada setten paylaşılan fotoğraflardı ve önümüzdeki sezonda bu karakterlerin de dizici olacağını çok net bir şekilde söylüyoruz. Burada onun dışında Omar'ın bir videosu var ve Omar'a bir şaka yapılıyor. Bunu sadece fotoğrafını aldım ama bağırarak korkutuyorlar Omar'ı. Sonrasında burada bir çiftimiz var. Bunlar kim anlayamadım ama yeni bir lezbiyen çift mi katılıyor acaba diye düşünmeden edemedim karakterlere. Böyle bir şey çıkabilir buradan belki. Bunu da bekleyip göreceğiz. Onun dışında yeni karakterimizin bir yakın plandan çekimi var. Bana birazcık çok baby doll gibi geldi kız. Yani böyle hani bebek olmaya çalışıyormuş gibi. Ama böyle sert bir tipte olacak gibi duruyor. Biraz da şişirmiş suratını sanki. O yüzden bakalım, izlemeden bir şey demeyeceğim ama bana çok yapmacık geldi şimdiden hal hareket şeyleri, yani yüzü tipi. Devamında da bir fotoğrafımız var. Bu bence duvarda falan yapıştırılmış bir şey ve muhtemelen anladığım kadarıyla da Samuel'in muhtemelen şeyindeki, dolabındaki kapağın içerisindeki bir fotoğraf. Burada şurada fotoğrafı görüyorsunuz zaten. Bu belki o kızın fotoğrafı olabilir. Belki hani o fotoğrafı çizmiş olabilir. Bunu da bekleyip göreceğiz. Sizler neler düşünüyorsunuz yeni fotoğraflarla alakalı? Bu da bunlar da yine yeni karakterlerimizin fotoğrafları böyle. Burada Kayata'yla bir şey yaşıyor çocuk. Belki hani bu yeni gelen şu çocuk Kayata'yla da bir ilişki yaşayıp Philip belki o yüzden sinirlenmiş olabilir ve Kayata'yı o yüzden öldürmüş olabilir veya tam tersi de gerçekleşmiş olabilir. Bunları bekleyip göreceğiz. Sizler neler düşünüyorsunuz fotoğraflarla alakalı? Yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.